Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Asya bugün anneannesinin parkında oynuyor. Değil mi anneciğim? Ay Asya'nın sesi çıkmıyor. Uyudu mu yoksa salıncakta? Arkadaşlar. Aa! Sen niye ses vermedin ya? <laughs> Asya şimdi sallanıyor. Birazcık da şöyle bir oynayacak bakalım parkın anneannesinin. Değil mi anneciğim? Kış geldi, kış geldi. <laughs> Montlarımızı giyip çıkıyoruz. Asya şimdi sallanıyor. Şöyle biraz Asya'yı önden göstereyim mi ben? Bakayım Asya'ya bir. Ay saçının da ucuna baksanıza. Ta yukarıdan topladım ben ya. <laughs> Saçını da ta buradan topladım annem ya. Önüne gelmiyor ama güzel oluyor değil mi? Asya şimdi salıncakta sallanıyor arkadaşlar. Sonra bakalım.
Sadece arkaya uç.
Sadece arkaya uçuyor. Sonra bakalım salıncaktan inince neye binecek acaba? Göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar. Asya şimdi salıncaktan iniyor. Bakalım şimdi nereye gidecek? Sıradaki oyuncak hangisi acaba? Takip ediyoruz Asya'yı. Heh. Tahterevalliye gidiyor galiba. Evet, turuncu tahterevalli mi? Sarı tahterevalli mi? Sarıyı seçtin.
Hayır.
Tamam hadi ben seni, sen otur. Ben seni güzelce kaldırayım. Kaldırabilirsem. Değil mi? Bakayım kaldırabileceğim mi Asya'yı? Ay, zor kaldırıyorum ben bu kızı. Oy, kaldıramıyorum seni Asya.
Ben çok yoruldum tam tam
Tahterevalli'de yoruldun mu? Aa, ne yaptın da yoruldun be.
kadar.
Çok alemsin ya. Bu kadarcık yeter. Şimdi nereye gideceğiz bakalım? Asya'yı takip ediyoruz.
Buna taktılar.
Bu sefer de ona mı? Hadi o zaman. Birazcık da ona binecek.
Ayaklarım buna yapışıyor.
Yapışıyor. <laughs> Şimdi de ona bin bakalım. Birazcık da burada kaldıralım Asya'yı. Evet anneciğim. Hazır mısın? Hop. Bah. Hop. Bah. Hoppa.
Anne sticker değil mi?
Sticker mı?
Sticker gibi.
Kim? Sen mi?
Hayır, taktalandı.
Tahterevalli mi? Ona mı benzettin anneciğim?
Evet.
Bu da yeter.
Yapışıyor ya.
Hmm, o yüzden. Tamam anneciğim. Şimdi bakalım Asya nereye gidiyor? Asya'yı takip ediyoruz. Şimdi de motora gitti. Ama Asya buna kendi başına binebiliyordu galiba.
Evet.
Bakalım. Wow!
Ama tavşan bir aşağıdaki kız.
Üstündeki.
Bunlar yüksek birazcık.
Evet aşkım.
Oradan yapalım.
Ay üstündeki ceketli de anneciğim motora çok yakıştın ya. Bir fotoğrafını çekebilir miyim? Bak bakalım. Ay çok güzel çıktın annem. <laughs> Tamam tamam. Çok komiksin ya. Evet şimdi bakalım Asya nereye gidecek? Bakalım bakalım bakalım. Dönme dolaba gitti. Dönme dolap mıydı bu?
Dönme dolap.
Hmm. Dönme dolap mıydı bu ya? Hatırlayamadım.
Oturdum.
Oturdu, ben mi döndüreyim? O zaman sıkı tutun. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Dönüyor Asya. Yuuu. Asya hiç korkmuyor ya. Başı da mı dönmüyor bu kızın? <laughs> Başı da dönmüyor vallahi. İncen mi? Dur bakalım, durduralım. Hoppa. Durdurduk. Hadi bakalım. Ay zıpladım. Hadi bakalım. İn bakalım anneciğim bundan da. Hoppa.
Ben zıplamaya bayılıyorum.
Bayılırsın sen zıplamaya. Bakalım şimdi nereye gidiyor Asya? Ata mı?
Ben at, bu at böyle uzak değil ya.
Evet, buna da binebiliyorsun anneciğim. Çok rahat biniyorsun.
Motora da binebiliyorum, ata da binebiliyorum.
Motora da. Evet, ikisine de çok rahat binebiliyorsun. Ay tıkıdık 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 tıkıdık. Aa, ne çabuk geldin. <laughs> At da bitti. Bakalım sırada ne var?
Ay, kaydırak.
Kaydırak mı var? Hadi bakalım. Şimdi Asya kaydırağa gidiyor.
Ondan.
Oradan mı çıkacaksın? Anneciğim bence güzel yerden çık. Üstünde ceket falan var. Bir tane moda güzel ama üstünde ceket var ya, o yüzden dedim. Sen bilirsin.
Anne var ya.
Tamam hadi o zaman sen bilirsin anneciğim.
Ondan çıkar.
Sen yapabilirsin gerçi ya. Hızlı hızlı yapıyorsun ya. Wow! Çok dikkat et ama.
İrem abla bunu hızlı, çok çok hızlı yap.
İrem ablan tabii ki de yapar, o daha büyük senden canım. Abla o.
Ben de ablayım.
Sen de ablasın, evet sen de abla oldun. Çok rahat yapıyorsun. Bak artık. Aferin kız. Acaba Asya
Oradan da tutacağım.
hangi kaydıraktan kayacaksın acaba? Maviden mi? Burada. Bu turuncu mu kırmızı mı?
Turuncu ve mavi.
Turuncu ve mavi var. Hadi. Turuncudan mı kayacaksın?
Turuncu ve mavi.
Tamam. Hangisinden kayacaksın? Onu anlamadım. Tamam. Hadi o zaman. Bekliyoruz biz seni.
Burada basamak var ya, ben onunla hep bas, basaya tutmak, tutmak istiyorum.
Tamam anneciğim. İstediğin gibi çıkabilirsin. Heh. Onda da var. Evet. Orada da var. Hadi bakalım, Asya'yı bekliyoruz şimdi. Asya'yı bekliyoruz. Asya.
Gel.
Hoş bulduk.
<laughs>
Evime gelebilirsin.
Ay ben gelmeyeyim, teşekkür ederim komşu. Başka zaman olur mu? Tamam hadi bakalım.
Akşama o zaman biz de kayın.
<laughs> Akşamı biz de kayalım. Hadi ama oralara basma annem. Annem çıkma oralara.
En yüksek.
Çok yüksek annem. Ay telefon bulandı. Heh. Hadi anneciğim.
Korktum.
Çok korktum. Ben de korktum. Güzelce kay fıstığım hadi.
<laughs>
Hadi bakalım Asya geliyor. Geldi. <laughs> He?
Kay. Bu sefer o sayıda
Tamam oradan çık, bu sefer de maviden kay, olur mu?
olur.
Asya bütün bu parktaki arkadaşlar oyuncaklara binmiş oldu.
Tamam, tamam mı?
Tamam aşkım.
Yine söyle.
Videomuzu kapattıktan sonra sen oynamaya devam edebilirsin. Maviden de kay.
<laughs> Anne tamam.
Çok dikkatli. Kamam mı?
<laughs> Düşecek.
<laughs> Annem düşme, çok dikkat et bir tanem. Kenarlardan tutun aşkım. Aferin sana. Aferin benim kızıma ya. Çok güzel çıktı kız.
Ben buna tutunca, buraya basınca çok eğleniyorum.
Eğleniyor musun?
Buna da çıkmayı
Hadi maviden maviden şaşkın, nereye gidiyorsun sen?
Hayır, iki tane
Ama maviden kay. Maviden kay, sonra bir tane daha turuncu, bir tane daha mavi yaparsın, olur mu?
olur.
Çünkü videomuzu kapatacağız artık anneciğim. Asya bütün bu parktaki oyuncaklara binmiş oldu.
Bütün.
Evet. <laughs> Hepsine bindin.
Ama çöpü de
Çöpü mü? Şaşkın mısın? Çö- çöpü denemedim diyor ya. <laughs> Hadi bakalım Asya geliyor. Güzel gel güzel. Ne yapacaksın annem? Güzel gel. Anneciğim. <gasps> Ya yine ters geliyor bu ya. Kız ters kayma. Anneciğim güzel kay ne olur. Heh. Güzel kay annem hadi.
Böyle.
Evet. Hayır, iki ayağını uzatacaksın. Hı. Hadi bakalım. Bak sayıyorum. Bir, iki, üç. Vay! İşte Asya bütün oyuncaklara bindi. Evet arkadaşlar, Asya'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Ben taşların arasında ne var ona bakacağım.
Hoşçakalın. Tamam sen bak anneciğim, bir bay bay yapabilir misin peki? Bir bay bay yap.
Tamam.
Ha ama çok ayıp. Seni izleyenlere bir bay bay yapalım hadi.
Bye bye.
Böyle yapalım. Bay bay yapalım. Elinle. Bay bay.
Bye bye.